Evet arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Şöyle 4 tane kutum var. İnşallah bir karakter çıkar arkadaşlar. Bir de 1-2 gün sonra şuradan 20 taş alacağım. Bugün ya da yarın. Sonra da buradan sizlerle beraber retro neydi? Evet, Retro Nani'yi alacağız arkadaşlar. İstiyorsanız hemen bir deneyelim. Bakalım neler değişmiş. Arkadaşlar bildiğim hiçbir şey değişmemiş yani. Sadece görünüşü değişmiş. Ulti de değişmemiş. Orada ulti değişiyordu arkadaşlar ama şimdi değişmemiş. Gördüğünüz gibi. Kafa burada değişiyor. Belki yarın tam olarak gelebilir arkadaşlar. Hemen şuradan simgemizi şu yapıyoruz. Bir de şu yapıyoruz. Taktiğe geçeceğim arkadaşlar ama önce bir iki maç yapalım sizlerle. Bunun şerefine binden yine oynayalım arkadaşlar. Buradan hemen böyle çift hesaplaşma atalım ya da çıkalım tek hesaplaşma atalım arkadaşlar. Bakalım kaçıncı olacak sizlerle. Arkadaşlar beğenip like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Şöyle o bula gideceğim. Ama yakınına giremeyeceğim. Yakınına girersem zaten beni alır. Da yakınına girdim. Gel bul. Gel bul. Gelse yakından alırım da onu. Yok, uzaktan alırım da. Gel be bul. Gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyorum arkadaşlar. Yani bir şey demek istemiyorum. Yani ya. Başka bir karakterle girelim arkadaşlar. Burada bildiğiniz gibi kaç tane destansı çıkmıştı. Bir de arkadaşlar inşaatçı 2 aldım buraya. Bu hesabıma arkadaşlar. Şu 3 yükü hemen konacağım valla. Arkadaşlar şöyle vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Hadi hadi hadi, kimse gelmeden alayım şunları da. Aldım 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 aldım. Kaç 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 kaç. Bu bana kesinlikle vuramaz.
Ha, arkadaş olacaksın şimdi değil mi benimle? Tamam, teşekkür ederim. Tamam, o Rico'yu da bir alalım. Ya da Pam'e gidelim. Pam'de 3 yük var. Oha Pam, ne yaptın sen ya? Ben alacaktım. Tamam, 3 yük daha aldık. Tamam, çat çat. Tamam, 708 yük olduk. Çat çat. Oha, alıyordu. Ben şu anda saklamam lazım. Yoksa öldürecekler beni. Hemen şunu da bir alalım. Çat çat. Tamam, seni de aldık. 10 yük. Şimdi ortada kimse var mı onu bilmiyorum. Biri var, tamam. Şuradan biri girecek. B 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 B, hadi be B, hadi be B. Tamam. Canımıza bakın arkadaşlar, 10.800. Dynamike varmış şurada. Çat çat, seni de bir alıyoruz. 11.200. Zaten bu da ölecek arkadaşlar. O yüzden şöyle gidiyorum. Vur vur, hiç sıkıntı yok. Tek bile atarım sana. Hemen ilk 10 kupamızı aldık sizlerle arkadaşlar. Bir maç daha atayım. Çünkü video kısa olmasın diye. Sesim güzel mi geliyor tam olarak bilmiyorum. Oyunun sesini de kapattım. Şuradaki yüklerden hemen alacağım. Şöyle seni bir alırım. Aldım arkadaşlar onu. Sonra sen de bir gel. Çat çat çat. Seni de bir aldım. Sonra canım az olmaz. Yani efekt falan yok ama kostümü var arkadaşlar burada. Şuradan biri geliyor. Çat çat çat. Öleceğiz öleceğiz. 6 yük yaptı. 6 yük, 6 yük, 6 yük. Mortis'in yükünü çalmış o şimdi sizlerle arkadaşlar. Çat çat çat. Ve gel buraya, gel buraya. Hayır hayır, 6 şeyle kaçamazsın artık benden. Yani bir öl öl öl. Seni de bir aldım mı? Seni de bir aldım mı? İnşallah durdurman yoktur ve öldürdüm seni de. Evet, 7 yük. Şat diye seni de bir öldürdüm. Canım full olsun. Bu beni görmedi inşallah. Öldüreceğim çünkü onu. Çat çat. Tamam, sen de bir öl. Yo, 9 yüklü gelmesin. Gelme gelme gelme. Ben bunu alırım ki arkadaşlar. Bu sizin için arkadaşlar. Şöyle yap. Oha, alamam alamam alamam. Gelme gelme, sakın gelme gelme. Gir, ortada biri daha var ya. Al onu, sonra gel bana. Ya şerefsiz, yemin ederim diyor ya. Bırak beni bir sal ya. Yuh yani, yuh yuh. Peşimden dolaşıyor ya.
Arkadaşlar istiyorsanız hemen taktiğe geçelim. Profil resmini istediğiniz gibi yapın. Oranımızı size gösteriyorum. Şöyle. Durduruyoruz burayı. Giriyoruz bir daha. Şöyle. Kod gir kısmına Landi yazıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Dünkü videomda vermiştim. Belki bir şey çıkar. Çıkarsa kanıtlayacağım size arkadaşlar. Landi yazdıktan sonra durdurmuyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra yok. Neydi? Gizemli. 3 nokta. Sonra da Mortis. Mortis yazıyorsunuz. Sonra şurayı kapatıyorsunuz. Sonra 10 kere. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bastınız, sonra böyle siliyorsunuz. 7777 yapıyorsunuz. Bu gizli üretici kodu arkadaşlar. Şöyle döndürün. Sonra böyle çıkın girin. Şimdi ilk şu savaş kutusunu açıyorum arkadaşlar. Sonra hemen şuradan şunu açıyorum. Bir şey çıkması lazım artık. Hadi. Son umudum var arkadaşlar yani. Buraya kaç gündür yani aydır karakter çıkmıyor. Hadi bir karakter 5 yazdı. Bugün de bir karakter çıkartamadık arkadaşlar. Bu görevleri de yapacağım arkadaşlar. Kutu açacağım ve o retro Nani'yi de alacağım. Güzel bir 1 saat 59 dakika falan kalmış. Hemen son bir maç atalım. Şu var yok. Bir tane kostümlüyle. Bu da yok. Bakalım <laughs> başka kostüm var mı arkadaşlar? Yok, bunu girmiyoruz. Nita yok. Brock yok. Rosa'nın zaten kostümü yok. Şu koltuğunki var. Koltuğu 15 rütbe yapmak için belki oynayabilirim. Şununla oynayacağım. Ya da arkadaşlar şunun aksesuarı dün çıktı. Sprek desteğiymiş. Onu ulti olacağım arkadaşlar. Üstten atacağım, sonra ultiye basıp onu öleceğim. Çok güzel bir görüntü oluyor. Hemen gidelim. Bir tane ulti doldurmamız lazım. Şuranın içine gireceğim. Heh. Gel bakayım sen bir gel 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 gel. Bana gelmedi.
Arkadaşlar şimdi o buraya gelecek. Onu biliyorum. Hemen iki yük var alayım. Şöyle. Heh, şurada iki yüklü birisi var. Şöyle atıyorum ve şuradan ve öldürdük arkadaşlar. Ama tam olmadı çünkü yanlış yere attım. Hemen istiyorsanız bir daha ortaya gidip ulti kasayım. Sonra onu bir daha yapalım. 3 yüklü birisi var. Bize yük mük işlemez arkadaş. Gel buraya. Şurada bir şeyler oluyor ve seni bir alalım. O beni burada biliyor. O yüzden böyle arkalayacağım onu da. Geldim. Tam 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 tam. Şöyle atıyorum. Sonra da seni şuradan keşke atmasaydım ya. Son mesaj geldi. Yakınıma gir. Ne olur yakınıma gel. Nasıl yakında düşman yok ya? Leon var ya aga. Gel buraya hadi be hadi be hadi be hadi be hadi be. Ya öf olmaz artık bu ha. Çat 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 çat. Nı, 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 nı. Gördün mü arkadaşlar? Beşikli Leon bile bize dayanamaz. Mr. P mi Max mi diyorum. Zaten şöyle Max'i de bir alacağım. Alacağım. Aldım seni de. Bu elde birinciyiz. Şöyle bir atlıyorum. Çat diye. Zaten burada Mr. P var. Mr. P, Mr. P, Mr. P hoppa. Ve seni de bir alıyorum. 10 yükle birinci oluyorum arkadaşlar. Alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.